Merhaba arkadaşlar, ee, bugün sizinle birlikte final görevini yapacağım. Ee, final görevden sonra yapacağım ee, bu ismini söyleyin. Firefighter çünkü yine aynı hata yaptık. Oyunda bir hata var. Gidip ms görevini yapayım o zaman. Son görev herhalde olacak. Gidip bakalım. Son görev yapıyorum. Keşke şu asla seyfe olsaymış ya. Oy oy oy.

dedi George'un narıç Ulan piç, Ulan niye pender var onunla? Meeting with Salvatore evet Bu görevden sonra yaparım bir defa yerini hem sizde %100 o bittiğimi kanıtlarsanız şimdi kontrol. ol Salvatore onunla Ve herhalde mafyalar var anlaşma ...gelecek ve oyun bitecek. Ananın amı ananın canı, ananın... Belki de final gördüğünden sonra açılsın o yarış. Öyle olursa finalden sonra yaparım. İlla ki finalden sonra GTA San devam etti, bu da öyle olur. Bir. Bölüm olmaz ya. Bu bölümde biter Sadece itfaiye kaldı. Yani itfaiye... ...hepsini bitireyim, itfaiyeyi en son yapacağım. Ne el olduğunu itfaiye ben de anlamadım. Sen tıniyaz güzel.

To amaze me, boy. Got the balls to challenge me to a duel? Me? The Sal Leone. It's who I am. I'm in it until I'm dead. She here, then, I will, diyor. And that's that, great. Sorry, we have no other choice. They want to know that Marcus Tindaco died during a shootout. You will never again. again, if you will, then you and the rest of your men are dead. But what about my men in Venturas? Why by never come back? Forever? They no longer exist. Do you understand? That's my one condition. Even got you a new identity. price of Liberty, stay alive, yet fucking forgotten forever, huh? Marcus, this is the best we can offer. 3 2 1 Editor A. Alvarez. Story Mission Design. Lead Artist. Yıldız ben. Tüm şekiller gösterecek yeter sanat açısından gibi. Chernikov, Sovetski, Sobaçka, Şik, <laughs> Razor, Marmaker, Erikos, İdirim, Dreamer, Aranor, Parov, Mortoçka, Lukin, Никол Кат, Баткар, Мо Прожек, Майк, Мелзан, Инсипирит Бай, Гета Либерти Сити Сторис Самодлан Мъж, Гета Вайс Сторис, Лук, Сток, Тю, Смукин Берлс, Снач, Револвер, Рок Лорова, Джентълмен, Ужас Елевент, Да Гадфадър, Мафия за Ситуал Риван, Мафия и Кемафия и Чикост, Паул Синайко, Саватор Леон, Франк Синайко, Финцензо Сони Сипряни, Марко Синайко, Елено Морети, Дан Сучо, Мария Леон, Едбо, Мики Ханфест, Акто и Кеномат, Марко Синайко, Паул Синайко, Казуки Казан, Фил Касиде, Масимо Торини, Авери Керингтон, Саватор Леон, Самп, Бернардо Синайко, Тошико Казан, Нет Бърнар, Джорджи Форели, Майкъл Майк Леон, Геолеон, Фотоши Айвава, Скини Томи, Акт Тич Marcus Sindaco, Giorgi Foroli, Salvatore Leon, Nicva Le Leon, Leon Tony Cipriani, Federico Sindako, Bernardo Sindako, The End. Said all right, no. Glad to hear you aren't angry, but maybe it's best if you were to leave town. Better for everyone. Pretend you die. Move, I'm late, bro. Don't you worry about me, Giorgio. I don't want to lead anything after all this shit. I'm dry. I'm tired of everything, man. And I ain't staying. Once I'm done with everything I've had, you won't have to worry about Marcus again. So long. Uh huh. I'm seeing them. 995 ananın ama Bir şeyde eksik demek geliyor herhalde. Na kotu maili geliyor. Tamam bonus geri açıldı ama. açılmadı sattık maalesef %100 yapmışım gibi yok yanlış yaptım adam buraya geliyor Ne var da bakayım. Kalktım. Ha Haha ne oldu lan? Beşli gelmiş tamam. Hı hı. well eu şu konuşuyor var. Bir, ama niye girmiyor göreve? Hmm, anladım. Bir kaydı yaptıktan sonra dersin sen bir de. Şu adamı Tamam ben keseyim. Bir bir deneyim yapmaya yaptıktan sonra itfaiye görevine gidin bak. Olmadı itfaiye görevini zaten görüşmeyeceğiz Direkt kapın Evet arkadaşlar, boyunun finalini verdim. Kusura bakmayın ama falan gel. Bir BMC Gel. Benim için %100 bitti. Tüm ana görevler bitti. Hepsi bitti. Ee, artık e, yeni GTA modu Devam edeceğim. Ee, hangi GTA'yı yapalım? Liberty City Stories mi yapalım? Yoksa Chinatown Walls mı yapalım? İkisinden birini seçeceksiniz. Ve bu bölümden bu kadar. Oyuna da elveda. Ee, Marcus Sindaku'ya da bay bay. Son kez görüyoruz. Video olarak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. bay bay.